Falan da beraber olduk hep. Ee, eksik olmasınlar, çok iyi ağırlıyorlar. Ee, çok güzel gerçekten.
Evet.
Çok e, hoşuma da gitti. Ee, Romanya'ya ilk herhalde bin dokuz yüz doksan birde falan geldiydim. Buradaki siyasilerimize, milletvekillerimize, işte dernek başkanlarına, ekibine hepsi Atatürkçü, laik ama Müslüman insanlar. Yani bambaşka bir yer Köstence.
Evet, evet.
Yani başta o Romanya hükümetini kutlamak lazım.
Evet, evet.
Aynı hükümet Kırım'da da olsa oradaki yurttaşlarımız da dindaşlarımız da aynı konumda olacak. Ama orada baskı rejimi var, burada demokrasi var.
Evet. Bir şey söyleyeyim.
Evet.
Hayır, para
Kahve
Oamenii merg cu noi.